Evet sevgili Artvin Medya T V izleyicileri, bugün doğanın kalp atışlarının olduğu noktadayız. Doğanın kalbindeyiz ve Artvin Çoruh Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Aydın Tüfekçioğlu hocamızla beraber olacağız. Son dönemde Artvin'de birçok noktada anıt ağaçlar e, tescil edilmeye başladı. Geçen gün Şavşat'ta bir e, armut ağacı tescil edildi. Onun öncesinde Murgul'da bir porsuk ağacı tescil edildi. Bugün de Artvin'e çok yakın bir noktada, yaklaşık Artvin kent merkezine, şehir merkezine, çarşı merkezine beş kilometrelik bir noktada olan kestane ağacında çalışmaları yapılıyor. Yaklaşık altı metre çapında ağaç çıktı ve e, yaş e, konusunda daha sonra Aydın hocamız bize gereken açıklamayı yapacak.
Evet, bugün yine çok mutlu olduğumuz, sevinçlendiğimiz bir gün. Artvin'deki anıt ağaçlara bir yenisini ekledik. Bir yeni kestane ağacımız, anıt niteliğinde bir kestane ağacı tespit ettik. Burada yine e, buradaki ağacın büyüklüğünde üç dört tane anıt kestane ağacımız var. Ağacın çapı iki metre, çevresi altı metre genişliğinde, e, yaşı da yaklaşık beş yüz altı yüz yaşında. Baktığımız zaman ülkemizde bin yaşında e, Antalya ve Kütahya'da kestane ağaçları var. Bu o ağaçlardan sonra en yaşlı kestane ağaçlarından biri olacak. Artvin'de yine Zorlu Köyü'nde e, bundan <clears throat> yaklaşık bir e, bir metre daha geniş çevreye sahip bir e, kestane ağacımız var. O da yine anıt nitelikte. Bunların hepsini tescil edip ülkemiz için, e, gençliğimiz için, ülkelerin geleceği için tescil edip koruma altına almaya çalışıyoruz. Maalesef buradaki ağacımız kurumaya dönmüş. E, Kurumaması için gerekli önlemleri alacağız. E, Kestane ağaçları kadim ağaçlar. Bunlar ülkelerin, milletlerin yaşamasına, gelişmesine büyük katkıları olmuş ağaçlar. Çünkü meyvesinden faydalanan ağaçlar. Muhtemelen burada da e, çevredeki insanlar bunların meyvesinden faydalandığı için bunu e, korumuşlar, kollamışlar, bugüne kalmışlar, bugüne kadar gelmiş. Gerçekten e, bizim için önemli bir ekolojik değer yine. Artvin için ekonomik, önemli bir ekolojik değer. Ülkemiz için yine önemli ekolojik değer. Çünkü bunlar e, bize e, tarih anlatıyor bu ağaçlar. Tarih kokuyor bunlar. Gençlerimize, e, insanlarımıza bu ağaçları göstermek, tanıtmak, e, doğanın e, sevilmesi, korunması açısından önemli. O açıdan biz bugün çok burada mutlu olduk. İnşallah korunması ve yaşatılması için elimizden gelen çalışmaları yapacağız ve ağacımızı da tescil edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Hocam, bu bölgede iki üç tane de ağaç var ve nasip olursa az sonra diğer ağaçları da incelemeye gideceğiz. Onlar hakkında da tek tek görüşlerinizi bildireceksiniz ama Kent merkezine bu kadar yakın bir noktada, bu kadar aynı hemen hemen bölge içerisinde bu kadar çok ağacın bulunması, yani buradaki köylülerin ormanı koruduğu anlamına mı gelir hocam?
Evet, e, muhtemelen buradaki e, vatandaşımız e, yaşlı ağaçlara sahip çıkmış. Onları kesip e, yakma cihetine gitmemiş. Aynı zamanda e, meyvelerinden faydalanmış. Çünkü kestane önemli bir meyve. Özellikle kışın soğukta e, kestane, kavrulmuş kestane insanlarımızın tercih ettiği bir e, ürün. Mesela e, insanoğlu e, kestaneyi e, meyvesi bakımından kültüre almış ama meşeyi alamamış. Mesela meşenin de palamudu var ama meşe e, aynı tadı, kestanenin tadını vermemiş. Onun için kestane önemli bir meyve ağacı, önemli bir aynı zamanda da orman ağacı. Kerestesiyle de değerli bir ağaç. Çürümeyen bir odunu var. Onun için vatandaş bu tercih ediyor ama ona rağmen buradaki vatandaşımız bu ağaçlara sahip çıkmış, korumuş. Kendilerine teşekkür etmemiz gerekiyor.
Sevgili dostlar, az önce anıt ağaçları gezeceğimizi söylemiştik ve üçüncüsüne geldik. İkisinde incelemelerde bulunduk, tamamladık ve Orman Bölge Müdürlüğü ekipleriyle beraber ummalı bir çalışma sonrasındaki gerçekten burada hani böyle yayına girdiğimiz zaman kısa dakikalar gibi görünüyor ama saatlerce burada çabanın sonucunda bu ağaçta da gerekli incelemeleri yaptık ve tekrardan sözü hocamıza bırakıyoruz. Hocam herhalde bu yaşayan ağaç, diğerleri gibi öyle olan değil, en kıymetlisi bu olsa gerek.
Evet, bu e, yaşıyor olması nedeniyle diğerine göre, yukarıdaki ağaçlara göre daha sağlıklı bir durumda. Ondan dolayı bizim için daha değerli. Gerçi e, bunun e, çapı onlardan bir yirmi santim, e, çevresi yirmi santim daha küçük ama yine anıt ağaç niteliğinde beş seksen çevre genişliğine sahip, e, yaklaşık iki metre çapı olan bir kestane ağacı bu da. Vatandaşımızın evine bu kadar yakın olduğu halde vatandaşımız onu korumuş, kollamış. Bu da e, yine Artvin için önemli bir ekolojik değer. E, bunu da tescilletip koruma altına alacağız. İnşallah gelecek nesillere bu şekilde bu ağacımızı da aktarmış olacağız. Onlar için e, bir tarih olacak bu ağaçlar. E, bu bölgede bulmuş olmamızdan dolayı yine çok sevindik. Çünkü Artvin merkeze yakın bir noktada e, olan bir kestane ağacı. Aynı zamanda hala meyve veriyor. Vatandaşımız meyvelerini gelip topluyor. Sağlıklı bir durumda. Sağlıklı olması açısından da bizim için belki de e, yani dört beş tane tescilleyeceğimiz kestane ağacı var. Ama en e, değerli olan bu. Çünkü sağlıklı bir şekilde meyve vermeye devam ediyor, büyümeye devam ediyor. E, gayet durumu iyi. E, bunu da yine Artvin'in anıt ağaçlar listesine eklemekten bugün çok e, mutlu olduk, sevindik. Teşekkür ediyorum.
Hocam son olarak Orman Bölge Müdürü ekipleri gerçekten böyle yağmurun altında hummalı bir çalışmayla destek verdiler. Orman Bölge Müdürlüğü görüyorum ki buradaki ağaçları da koruyor. Orman Bölge Müdürlüğü'nün e, ne gibi etkisi var bu ormanı yaşatmakta?
Yani e, ormanı yaşatmak, korumak, göle, korumak, e, gözetmek zaten e, bizim de görevimiz. Ormancı meslektaşlarımızın, bölge müdürlüğümüzün e, mensuplarının da görevi. E, ben inanıyorum ki onların yoğun çaba gayretleri sayesinde, vatandaşımızın da bilinci sayesinde buradaki bu anıt ağaçlar yaşadı. Çünkü bunların e, baktığın zaman kereste olarak ciddi anlamda bir odun şeyi var ama vatandaşımız ona tenezzül etmemiş. Orman Bölge Müdürlüğü de e, bunları korumuş, kollamış. Çünkü bazen yanlışlıkla e, hasar verilebiliyor vatandaş tarafından veya bilmeyenler tarafından. E, burada dikkatli bir şekilde orman korunmuş, e, kollanmış ve bu ağaçlar e, canlı şekilde e, gelecek nesillere aktarılacak. Tabii ki bu çok önemli bizim için. Önemli ekolojik değer. Artvin'e e, ekoturizm anlamında değer katacak objeler bunlar. Biz Artvin'in ekoturizm anlamında e, değerinin, potansiyelinin çok yüksek olduğunu düşünüyoruz. Ondan dolayı da bunlar da e, buna katkı sağlayacak diye düşünüyoruz.